Allah muhafaza etsin, harama düşer. Onun için tenasül uzvunu korumanın yolu nereden geçer diyor? Gözlerini yummaktan geçer diyor. Kadınlara da aynı şeyi söylüyor. E sen şimdi sadece sokaktakini mi konuşuyorsun? Bu diziler ne olacak? Bu dizilerde erkekler kadınları seyrediyor. Efendim e, kadınlar da kadınlar dizileri daha çok seyrediyor. Bu erkeklerde hiç mi kıskançlık yok? Orada gencecik delikanlılar, bilmem neler, ya e, e, senden benden tabii ki daha yakışıklılar. Ondan sonra benim karım, benim kızım ona bakacak, o diziyi izleyecek, oradaki erkeklere bakacak. Amma da yakışıklı çocukmuş diyecek. Ne oluyor böyle? Bu nedir yani? Bu nereye gidiyoruz? Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete. Ne oluyoruz biz? Helak oluyoruz. Evimiz ocağımızın bereketi kaçtı. Rahmeti kaçtı bu diziler yüzünden. La havle ve la kuvvete illa billah. Hep de tabii genç kızları genç erkeklerle oynatıyorlar. Yaşlılar da olmakla beraber. E millet bu dizileri seyrediyor Ramazan günü. Nauzu billah. E, kadın bakıyor orada erkek. E, ama erkeğin avretleri açık değil ki. Erkeğin avretleri nereye kadar? E, dizle, gö göbeğiyle diz kapağının arası. E tamam. Bazı öyle de şortla mortla da dolaşıyor, mayoyla dolaşıyor. Onu konuşmuyoruz. Ekseriyetle hani göbekle diz kapağı arası erkeğin kapalı oluyor. Dizilerde dar pantolonlar, bilmem neler. Bir şeyler giyiyorlar. E tamam da avreti kapalı şimdi. E benim hanımım da kızım da ona bakabilir yani. Çünkü erkeğin avretleri açık değil. Öyle mi diyor şimdi hadis-i şerif? Ayet, hadis onu mu söylüyor? Gözlerini yumsanlar ve hafazna furucene tenasül uzuvlarını korusunlar buyuruyor. Yoksa şimdi göz bakarsa harama doğru götürür diyor. Ayet söylüyor bunu. Peki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Davud hadisi en sahih kaynaklarda, hüküm ifade eden kaynaklarda geçiyor. Ee, annelerimiz yanında oturuyorken e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müezzini, gözleri ama, Abdullah İbni e, Ümmü Mektum Hazretleri geliyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu annelerimize? Dedi perdenin arkasına geçin. Dediler ya Resulallah o amadır, bizi görmez. Peki ne buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem? Peki Abdullah İbni Ümmü Mektum'un e, Efendimizin yanına gelirken mescide, hücre-i saadete, yani diz kapağıyla göbeğin arası mı açık da aşağı? O vaziyette camiye gelebilir mi Resulullah'ın yanına? Diz kapağından göbeğin arası açık. Avretleri açık. E tabii ki örtülü vaziyette geliyor. E onun için sen onun avretleri açıktı ki ben o erkeğe bakarım nasıl dersin? Gözünü yum diyor, bakma erkeğe diyor. Bu senin kocan mı? Değil. Baban mı? Değil. Amcan mı? Değil. Dayın mı? Değil. Oğlun mu? Değil. Nasıl bakıyorsun? Böyle bakıyor karılar. Çarşaflısı da bakan var. Başörtüsüne bakan var. Zaten dizilere bakanlar zaten. O Umre'den, haçtan geri gelmeyenler. Ondan sonra da dizi kaçırmazlar. Yazıklar olsun. Ondan sonra efendim sallallahu teala aleyhi ve sellem ne buyurdu? Efe'am yavani entuma. Ey benim hanımlarım. İki hanımı vardı. Bilmiyorum Ayşe annemiz, Hafsa annemiz olabilir. Şimdi tam isimleri şey aklına kalmamış olabilir. Yani eşlerinden iki tanesi. Siz de mi körsünüz?
Siz de mi körsünüz? İbn-i Ümmü Mektum sizi görmez. Ama siz, siz kör değilsiniz. Siz ona bakarsınız. E onun avretleri açık değil. E sen o zaman nasıl dersin ki ben efendim bir erkeğin e, diz kapağıyla göbeği şortluysa, e, mayoluysa falan bakmıyorum orasına. E neresine bakıyorsun? Normal bakıyorum. E normalde bakamazsın. Eğer bakılabilseydi annelerimize çekilin perdenin arkasına. Çünkü perdenin arkasına geçince onlar da görmeyecekler ee, İbn-i Ümmü Mektum Hazretleri'ni. Anladın mı? Ne anladın? Ramazan'dır, oruç tutuyorsun bilmem ne. Mübarek geceler. Bu gece on dokuzuncu gece gibi mübarek.